Merhaba arkadaşlar, ben Serkan. Yanımda kuzenim var. Dün akşam video çektik, siz biliyorsunuz. Yolladım. Yüklendi mi bilmiyorum. Bakmadım.
Evet arkadaşlar, şimdi çark
İkisini yapacağız bugün.
çevirme oyununun ikincisini yapacağız. Hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz.
Çok zor görevler var. <clears throat> Kolay. Ben birinci ol ekledim ama gelecek. Hadi o gelsin.
Tikiles.
Tek gelme. Oy.
Birinci oldu. Hangi karakterle birinci olacağım?
İstedin.
Tamam arkadaşlar, döneceğim birazdan. Bay bay. Evet arkadaşlar, geldik, şimdi başlayalım. Hangi karakteri alayım?
Ver.
Ben yapacağım.
Ben taş kağıt makas.
Tamam. Ha, sen başlıyorsun.
1-0. Kim? Nani mi desem? Spike değil. Bit.
8 bit. Hadi bakalım.
Bu arada sabah olduğu için yine sesler çıkabilir. Aslında bugün daha az çıkabilir. Ay!
Yük topla, yük.
Oradan şuradan bu geliyordur.
Yük topla. Vallahi öldürürler seni.
Ya nereden geliyorsun biliyor? Sıkmıyorum arkadaşlar çünkü yüküm yok. Yük alamıyorum. İzin vermiyor şunlar. Şu bu arada çok... Blok. Tek attı bana.
Oo.
Ya Allah'ım ya.
Evet arkadaşlar, sıra bende. Görevlere başlayalım.
Geldik Brawl TV izledik.
Evet arkadaşlar, çarkı çevireceğiz birazdan. Arkadaşlar şimdi ben çeviriyorum.
Ay unuttuk. O görevi unuttuk.
Hayır Mortis. Hayır ya Mortis.
Aha senin yazdın.
Abi ya, bu nasıl görev?
Oo, nasıl yazdın?
<laughs>
Hasar vermeden mi?
Arkadaşlar geri döndük, şimdi maça başlayalım.
Oo, ne yazdın? Ne yazdın? Allah keşke
En azından 14 rütbe. Kaybetsek de bir şey olmaz.
bari ben oynasaydım.
İkinci olacağız. Ama sıra bende.
Ben Mortis'i oynuyorum çünkü.
Hiç yük almayacağız ki. Sadece kaçacağız ve saklanacağız.
Pus pus pus.
Beni görürse indirir.
Birine hasar verdiğim an şey fail olacak. İki tane Gale arasında sıkıştım şu anda.
Hayır. İnternet. Aa, durun. Bir yere pus sen. İnternet kötü çekiyor herhalde. Ben kendime telefonumun internetine bağlanıyorum. Sen hiçbir şey yapma, orada kal kal. Çünkü biri seni görüyor.
Hadi bağla.
Dur, maçın ortasında mı?
Ya şu adam tam kesmelik ya.
Tamam.
Gale var ya.
Dur hemen. Ay! Gitti. Kaç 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 kaç.
Yapma. Aa, hayır ya. Arkadaşlar challenge fail oldu.
Neyse zaten yapamaz.
Birazdan döneceğiz.
Geliyoruz arkadaşlar. Ben çarka geliyorum.
Arkadan. Evet. Tamam.
10 saniye.
Arkadaşlar döndük. Hadi bul çıkacak ya. O işin zor.
Ben bunu sevmiyorum. Hiç oynamıyorum.
4 Bull'ü 4 kere ulti kullanacağız.
Savaş topunda deneyeceğim.
Döndük arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Oo, bunun yıldız gücü mü var?
İkisi de var. Max var. Kabadayı'yı seçtim arkadaşlar. Nani gelse daha çok şey yapardım. Nani Tamam.
Sen devam et.
Kaan geliyor.
Biraz kay ya.
Ha. Umarım uzatmalara doğru gider.
Savaş topunu ulti dolduramazsın ki.
Ne yapayım yani?
Yıldız gücünü kullansana. Öldür onu. Sıkıntı. Kısıntı. 4 kere
Arkadaşlar çorbaya neyle içiyorsunuz? Kaşık kızlar size aşık. Aa. Oy oy oy. O benimdir. Ne yaptı, çaldı. İki tane ulti doldurdu. Gerçekten.
2 ultiyi daha doldurman gerekiyor.
Hayır, atmayın atmayın. Atmayın lütfen, atmayın. Tutun tutun.
Helal. Helal. Aha!
Oh, bir ulti daha doldurdum. Son ulti. Hadi. Bırak atsın onunla.
Vuramadın ki. Ultiyi kötü yerlere atıyorum çünkü.
Hadi. Ultiyi doldursan da yeter. Ya da ulti kullanman gerekiyordu değil mi? Hayır. Ve bitti.
İşte ulti nedir ya?
Arkadaşlar döndük. Şimdi sıra bende. Ne çıkacak?
Ya of, bir ulti.
Sırk. Hayır. Nita mı? Cin çıksın. Hayır ya. Nita ile iki kişi dondur.
Bana yazman gerekir sana çıkıyor.
Arkadaşlar döneceğiz. Döndük, şimdi başlayalım. Önce Nita üstte galiba.
Alttan Nita'yı kastım ben.
Bakayım ha. 20 rütbe yapmışsın.
Aha.
Ne oynayayım?
İstediğini oyna.
Yok, kuşatma değil.
Savaş topu bence.
Savaş topu oynayacağım.
Bir anda iki kişi de onu dondurabilirsin ama.
Ama önce ulti doldurmam gerekiyor. Ulti, ulti, ulti. Ulti doldur.
Kaybettik, çok güçlü oynuyorlar.
Benim ulti doldurmam gerekiyor. Hadi be.
Neden beklediler Rico ve El Primo?
Nikola. Oo, şu anda atak yapıyor bizimkiler.
Yok abi.
Hadi şundan bir doldurabilsem. Hayır be.
Hayır ya. At hadi ya golü. Ne yaptın? Neden top almadın? Ulti. Dondurdun.
Bir kişi dondurdum ama.
Jesse'yi dondurdun.
Hayır, ulti doldurmam gerekiyor. Öldür onu. Yemeyelim o golü. Of. Sıyırdık vallahi.
Bu kolay gene. Çok erken bastın. Ne yaptın?
Hayır.
Bitti ya.
Arkadaşlar görev fail oldu. Birazdan dönüyoruz. Evet arkadaşlar döndük. Şimdi sıra kuzenimde.
Yatakta, biz yatakta çekiyoruz. Kendim
Bakalım ne çıkacak? Bir mi?
hiç yük almadan mı? Kesin hiç.
Hadi. Ne çıkacak? Hiç çıkamadan ilk üçe gireceğiz. Arkadaşlar dönüyoruz. Evet döndük şimdi. Al bakalım. Evet.
Bir kasamıyorum ben. Nedense. Artık kötü.
Zor. Ama
Birinci ol demiş. Çift hesaplaşma oynayabilir miyim?
al. Oyna.
Çünkü sadece
Ha olmaz. Çünkü arkadaşın yük alacak, sana da yük gelecek. Arkadaşlar bir sorun çıktı, geleceğiz birazdan.
giriyoruz. Dur şunu da yapıyorum. Ay! Çık çık çık.
Savaşta mı girdin? Uh-oh.
Ben burayı durduracağım arkadaşlar.
Şimdi iş bitti.
Maç bitince İzlesinler mi?
Yok durdurma ya.
En azından bunda hiç yük yok.
Aa.
Aa, bunlar biraz kötü oynuyor.
Bunu oynamamız gerekiyor ama birinci olacaktık.
Erken.
Burada özelliğim boşuna.
Kazandım. Çok erken bitti. Tek hesaplaşmada 1 ile 3. olacağım şimdi.
Ya da birinci ya da ikinci de olabilirsin.
Aha geldi. Kesin YouTuber'lar bunu şey yapacak. YouTube'a ekleyecek.
Kesin. Bekle deneyeceğim.
Bakalım nasıl yapmış. Oo, ne yapıyor?
Oha çok iyi. Elektrik şeyleri çıkıyor. Yani bakayım. Yok şeyi aynı ortası.
Ya ulti neden değişmemiş?
Her neyse şimdi. Haydi tamam.
Oyunu o kadar... Aha. Kesin şey geldi. Ha buymuş.
Kayıt devam. Ha. Evet arkadaşlar şimdi başlıyoruz.
Tek hesaplaşma. Hiç yük almadan ilk üçe girmek.
Saklanabilirsin ya da hasar verebilirsin. Öldürürsün ama almaman gerekiyor. Yük alıyorsun şu anda.
Hayır, boş yere mermi zaman geçiriyorum yani. Almayacağım yoksa. Bu arada yani yanlışlıkla arasam sığınmıyor. Yanlışlıkla mı? Aha.
Oo, bir geldi. Vurabilirsin ona.
O benden.
Hemen kaç hemen şu anda. Çünkü geliyor. Oo, koydum bir tane.
Ya orada bir büyük var.
Kaç. Öldür onu, öldür.
Sıkışma orada, kaç.
Ya nasıl kaçayım? Taktiksel oynamam lazım.
Adamın hasar ver ki kaçsın. Tamam. O 7 onu var ya. Aksesuarım olsaydı şu anda bir daha dolmuştu o ara şeye. Evet arkadaşlar. Kazanacağız galiba. Ama yok ya. Ulti basarsa şu anda işimiz bitti.
Hayır, dördüncü olmuşum.
Arkadaşlar dönüyoruz.
Dördüncü.
Arkadaşlar sıra bende.
Yüküm olsaydı kazanmıştım orada ya.
Ama challenge böyle.
Öldüm. Ay, yüküm olsaydı keşke ya. Ya bul.
Bu sayılmaz. Bunu sen yapmıştın. Daha çevireceğim.
Çok yaşa.
Sen de gör. Bir daha Nita geldiyse olmaz. Arkadaşlar haritada kazan. Arkadaşlar deniyorum. Arkadaşlar başladık, hadi bakalım. Maçı kazanacağım.
Tek hesaplaşma mı girdin?
Tabii ki de. Öyle yapmam gerekiyordu maalesef.
Kazan demedi mi?
Ben Surge'yi hiç oynamadığım için pek bilmiyorum oynamayı. Bir denemiştim o kadar.
Çok yaklaşma.
Bunun ultisi de olursa beni alır.
Bence bir yere pus.
Şu şey ne?
Ne?
Ok.
Ok mu? Her ulti attığında gelişiyor. Ve hızlanıyorsun.
Oha, iyi mi?
Başka ne oluyor onu bilmiyorum. Ulti attığında iki kişi seni izliyor şu an.
Bir tane vurabilirsem. Tamam.
Ulti at. Bak hızlandın.
Hayır ya.
Keşke 5. olsaydın.
Arkadaşlar dönüyoruz. Arkadaşlar döndük.
Burada da bir tane daha sürücü görev var. O yeni
Surge görevi hiç gelmedi. Frank ile savaş topunda 3 kişi dondurma.
savaş topunu. Aynen. Bunu yine yapmıştık. Geliyoruz arkadaşlar.
Döndük. Başlayalım.
Benim en sevmediğim harita kuşatma, ondan sonra elmas kapmaca.
Aynen ama şampiyonluk mücadelesinde gerekiyor.
Aynen. Ben hep
Ayrıca deli gibi kasabiliyorsun.
on
Yıldız puanı çok iyi geliyor.
ulti de aynen.
Bu karşımızda da Laz varmış. Çok saçma ve komik olurdu. İki tane YouTuber karşı karşıya.
<laughs>
Hadi dondur iki tane adamı.
Ya dur bekleyeceğim.
Dondurun, dondur.
Ya ama o zaman gider.
Dondur.
Ya dondurursan bir tane gider, ulti gider yani.
Ya dondur, dondur.
Aynı anda da. Ah. Al dondurdum.
Bak bir tanesi dondu yine de.
Bak aynı anda doldurmaya çalıştım, anlamadın mı?
Bak bir daha doldur bakayım. Çıktı. At ultiyi. Bir tanesi dondu.
Bir tane daha. Üçtü değil mi?
Evet. İkinci oldu. Son bir tane daha dondurman gerekiyor.
Ya yine son bir tane kala kaybedersem ağlarım.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda Serkan iyi gidiyor. Oo ve challenge başarılı. Dönüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar döndük, sıra bende. Hadi bakalım. Bak şimdi kesin son çıkar. Bak.
Hayır ya.
Ne? Bir daha çevireceğim. Bu çıkmıştı.
Yarın da video gelmesi istiyorsanız 25 like atın.
Yok ya. 150 like bekliyoruz sizden arkadaşlar.
En az 50. En az 100 olsun. Yani 100'den
Tik ile savaş modunda 3 kill al. Arkadaşlar dönüyoruz. Döndük arkadaşlar. Hadi bakalım. Zaten bizi sevmiyorlarsa izlemezler, like da atmazlar. Yani konuşmaktan ne yapacağımı unuttum. Tik nerede? Heh.
Tik orada orada. Tiki ben elmas kapmacada kastım. Ama 400 kupa.
Atıcı haritasında kasman gerekiyor.
Atıcı haritası mı?
Evet. Bazı haritalarda atıcılar çok iyi. Acıtı. <laughs>
Bu arada PUBG videoları gelmesini istiyorsanız 120 like atın.
Bir kişi öldürdüm. Şu anda. Son bir kişi daha öldürdüm. Bak bunu ben öldüremedim. Son bir kişi daha öldürürsem challenge başarılı olacak. Ve bir kişi.
Kandan sonra ben de ondan sonra video bitiyor. Ya ben de yaptık. Ha?
Hadi bakalım.
Ay aslında belli değil ya. Neyse. Her an her şey olabilir. Çünkü biz kafamıza göre yapmıyoruz. Yani bizim
Şunu da öldürürsem.
bir arkadaşımız var, o söylüyor.
Ne alaka ya? Hadi ve gol ya.
Gol atamıyorlar.
Hadi. Bir tane adam öldüreceğim. Onu yapamıyorum. Bizim takımdan adam gelmese yapacağım. Şu an Prim'e indirmeye çalışacağım da.
Ay prim ne ya?
El Prim. O. İşte. Öldüm. Oha ya, adam çok iyi oynadı. O video zaten 19 dakikalık olmuş bile. Senin istediğin oldu Serkan.
Olmuyor.
Hadi. Hadi ya, bir tane adam ölecek.
Dur şimdi olsun.
Bunu ben öldüreyim. Ya.
Az senin killerini çalıyor abi.
Hala öldüremiyorum ya. Yes.
Öldü be. Ya.
Şu anda videoyu durdurmamız gerekiyordu arkadaşlar ama şu anda durduramıyoruz. Hayır. Ah be arkadaşlar, döneceğiz. Arkadaşlar döndük, şimdi sıra Serkan'da. Döndür hadi.
Tahminim bu son olabilir.
Bu video 20 dakika oldu. Öncekinden de daha çok.
Jackie mi?
Ve
Ben Jackie'yi hiç oynamam.
bir daha döndür.
Allah'tan ben Jackie'yi zar zor kastım. Bir ayda mı ne kastım? Şaka şaka 2 haftada.
Mortis El Primo gelmesi gerekiyor. Yoksa bir daha yapacağız çünkü. Yok, bir daha. Çok az görev kaldı.
3 kişi çekmeyin.
3 kişi.
Cin mi?
3 kişi çek.
Tamam.
Tamam.
Dönüyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar döndük. Hadi bakalım.
Çift hesaplaşma deneyeceğim.
Ne seçtim?
Bir kişi çekerken çektiğim kişi beni öldürebilir. Hep öyle oluyor benim. Öldüreyim diye çekiyorum.
O zaman ama yük topla. Yük toplama diye bir şey yok sonuçta. Yük toplarsın, çekersin.
Hadi bakalım. Yüklen artık.
Ya da adamı çekip hemen şu tarafa gidersin. Ya da bak sen onu çek, adamı çekiyorsun, diğer cin de seni çekiyor.
Hadi.
Çok komik olurdu. Bak böyle. Hop hop. Bul burada olurdu mesela. İki cin de burada. Evet arkadaşlar.
Ya ne oldu? Neden açılmadı bilmiyorum. Bir şeyler yaşandı.
Ama öleceksin. Önce ulti doldurman gerekiyor hemen.
Ya bizimki dört yük yapmış.
5. Oo, seni aldı ya.
Ne? Ya tam da kötü vaktinde başladı ya.
Nani gitme oraya Nani, Nani.
Neden ortaya gittin?
Hadi doğman gerekiyor senin. Oh, yes, çek adamı.
Aa!
Hadi be. 10. Hayır ya.
Ama bunu ben maç oynamadım ki. Ben bunu oynamadım. Tekrar yapalım be.
Hayır.
Lütfen.
Arkadaşlar bu video bu kadardı. Yarın video gelmesini istiyorsanız
En az 100 like.
en az 100 ya da 150 like atmanızı istiyorum. Lütfen rica ediyorum. Görüşürüz. Bay bay.